Allah'ın büyüklüğünü anladığında kişi Kur'an'ı nasıl yaşayacağını çok iyi bilir. Kur'an sevgiyi oluşturan bütün ana temel şartları bize öğreten bir kitap. 100 belki temel sistem üzerine kuruluyor. 100. Bina kurar gibi. Ama mümin bunu otomatik çok hızlı yapıyor. Mesela sabır, şefkat, merhamet, sadakat, saygı, hürmet, değer bilme, koruma, kollama çok fazla. Ama mümin bunları böyle hani ezberlenmiş, sıraya girmiş bir konu olarak değil de ruhunda doğal olarak biliyor. Dolayısıyla sevgide rahatça tırmanabiliyor. Bir de yakıcı sevgi içine zaten konmuş oluyor müminin. Yani o cevher içinde olmasa onu yapamaz mümin. O yakıcı, coşkulu sevgi ruhuna konuluyor. O bilgi de onda olduğu için o sevgi yolunda çok rahat ilerleyebiliyor bilginin kolaylığıyla. Yoksa ayağa takılır, sevgiyi 10 adım bile götüremez.